Lak sivri taşlara.
Taşın sesi mi o?
Hayır, belimin. Yani Loopy en azından o kalabalıktan o korkunç şey. O korkunç kalabalıktan bahsediyorum.
Çal çene lütfen, ne dediğini biliyorum.
Evet ama o korkunç kalabalık hakkında ne yapacağız?
Çal çene, bu benim Loopy.
Vay be kızım, korkunç görünüyorsun. Oh, dur bir saniye deniz canavarı Loopy. Bütün sahilin sadece bize kalmasını sağlayacak harika bir fikrim var.
Bakın hanımlar, oldukça havalı değil mi?
İdare eder.
Vay be, bu da havalı.
Güçlü Yogi bu konu hakkında ne diyecek peki? Ah, yanına bak.
Bugala buga.
Deniz canavarı bu. Beni buradan çıkarman gerek. Deniz canavarlarına alerjim var benim.
Merak etme. Şeyde alerji ilaçlarımın olması lazım. Şeyde.
Bu.
Gidin. Gidin. Hey, beni duydunuz mu? Gidin buradan.
Neden?
Neden mi? Dostum çünkü biz deniz canavarlıyız. Senin peşine düşeceğiz.
Kendi düşüncelerim benim yeterince peşimde, tamam mı?
Evet. Doğru.
Dediğini yapın yoksa size şarkı söyler.
Hayır yok, sakın söyleme.
Benim bağlılık sorunlarım var. Buradan hemen gitmem lazım.
Buradan hemen gitmeliyiz Başkan Huckleberry.
Kesinlikle öyle Bay Jinx. Şarkı işi konsere kadar gider ve ben bir sahne faciasını daha kaldıramam.
Loopy, işe yarıyor. Biz dahiyiz.
Hey çal çene. Şunu avlamak üzereyken fotoğrafımı çek hadi.
Tabii ki oldu Bill. Bunu nasıl yaptı? Şimdi ananas suyuna ne kadar acı döksem acaba? Bir şeyler hissetmek istiyorum. Vay be, bunu başardığımıza inanamıyorum. Loopy, hadi en harika sahil gününe.
<laughs>